Selamlar hepiniz, hoş geldiniz ve hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine sürpriz konukla çekeceğim videoyu yaptım. Bir dakika ters durmuşum. Heh, sürpriz konukla çekeceğim videoyu yaptım. O Ley ile Lowry oldu. Ben de Colt oldum ama öncelikle bir karakterimi değiştirmem gerekiyor. Spike mi olayım ben? Spike olayım. Seç. Hazır demeden önce arkadaşlar buradan güzel bir şey seçelim. Hmm, hmm. beş temizlik nakat. Bu arada demeyi unuttum. Nasılsın sürpriz konuk?
Çok iyiyim. Siz nasılsınız Musab Bey?
Ben de iyiyim. Ee, hazır ver.
Hazırız. Başlayalım.
Daha kendisi oyunlarda acemi olduğu için daha bilemiyor. Ben senden biraz uzaklaşayım, ekranıma göz göz. beş kişiyiz şu an oyunda. Bu yeni harita. Bak sürpriz konuk, amacımız adamları yirmi kere öldürmek. Bunlar doğup doğup tekrar gelecek. Kestim, ben ilk puan aldım bak. Loster yirmi dokuz ilk puan aldı yazıyor. Benim internetim çok kötü ya. İnternetim de full gösteriyor. Bir Edgar var, Edgar var.
Ben yenildim.
Tekrar doğdum.
Ha.
Aha, ne zannediyorsun? Hadi bir tane ulti bastım. Ulti bas, ulti bas, ulti bas. Ben kesecektim onu ya. Ha, birini yenmişsin sen. Loster yirmi dokuz. Birini yendiriyor. Birini daha yenmişsin. Birini daha yenmişsin. Sen bu işte prolaşmaya başladın.
Ustam sağlam.
Birini daha yenmişsin. Birini daha yenmişsin. Ne oluyor, dur. Ben <laughs> Bismillah.
Ustam çok iyidir.
Hop. Hadi herkesi şeyimin içine aldım. Bir kişi yensek kesiyor zafer. Bir kişi yensek kesiyor.
Kazandık mı da ortak?
Kazandık. Aa, benim ekranıma Crow geldi, olsun. Yine de. Of, son ekrandan çıkış yap. Tekrar oynayalım mı bunu?
Olur.
Çıkış yap.
Yaptım.
Ha, tamam. Aa, arkadaşlar bir kişiyi daha yanıma alacağım. Gelecek birazdan arkadaşlar. Adı Karatay dokuz yüz kırk dört. Evet arkadaşlar, Karatay dokuz, bir Karatay daha dokuz yüz kırk dört daha aldım da çıktı. Neyse. Ben Spike olmayacağım bu sefer.
Hazırım diyor muyuz?
Sen hazır ver, ben Spike olmayacağım ya. Ben kim olayım? Onda, bunda, onda, dur.
Zeki Tuvalet çevrimci.
Ben Brock olacağım. Hadi hazır ver.
Verdim hocam.
<laughs> Hocam ne ya?
Rakiplerimizi yine yeneceğiz. Bu kadar kolay.
Bakalım.
Oo, adamlar kaç halleriyle almış.
Başladı.
Acı bu ne? Bizde üç var. Onlarda kaç var? Tentabrok. Tentabrok. Hadi. bir bir. Hayır, iki kişi gitti. İki kişi gitti. İki kişi daha gitti. Öleceğim, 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 öleceğim. Şu kardeşi gönderin ya. Oo, biz şu anda e, ikimiz de öndeyiz. Beş kişiyiz ama biz yedik. Biz sekiz kişiyiz, sekize sekiz yapıyoruz sanıyorum. Onlarda da üç tane varsa. Yanlış mı hesapladım bilmiyorum. Ha sen de bak. Bunun içine girersen görünmez oluyorum da bitti. Şu ortadaki kahverenginin. Oğlum. Ne güzel roket attım ya. Ama işlemedi işte. Öldürdüler beni. Tamam biz öndeymişiz, on bir kişiyi biz yenmişiz. Hadi hadi bas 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 ortak.
Hadi be, yenildik ortak.
Yani öldüm mü? Ben ölmedim. Aldık ki bu maçı, aldık aldık. Bak seni görüyorum. Neden bana ateş ediyorsun?
Karatay da orada mı?
Karatay orada değil. Karatay çıktı.
Yok oldu.
Yok yok kazandık dört.
dört puan var.
dört puan kaldı zafere. Zacere zacere. Ama iki kişi yok edip biri beni öldürmüş. Takım yok edildi, bir kişi kaldı. Bir kişiyle ben öldüreyim be.
Benim o.
Hayır ben öldüreceğim. Oo, ben öldüreceğim. Yanlış kişi öldürmüşüm. Hayır hayır ölmeyeyim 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 ve kazandık. Aga ben sen de öldürmüş. Çıkış yap.
Çıkış yapıyorum. Devam diyorum.
Ama bana kendim düştü.
Çıkış yaptım.
Ah bak bu geldi mi sana?
Yok gelmedi.
Ha bana geldi. Al ters durdu.
Geldi geldi geldi.
Ender, Ender, Ender. Ender ne ya?
Ben aldım oyunu.
Alalım mı, bitirdin mi Ender? Ender, Ender. Hadi be süper Ender. Olmadı ya. Arkadaşlar kaç kupa daha kazandık? Bir sürü kupalar kazandık. Arkadaşlar kısa bir video oldu ama umuyorum eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim. Sen eğlendin mi sürpriz konuk?
Çok eğlendim. Bir daha katılmak isterim.
O zaman arkadaşlar açıklamam değişti. elli abone puf, pasta keseceğim. O yüzden e, abonelik abone yapmaya devam edin. Bu videoda bir dokuz like gelir be veya on like. Hadi.